Başkomiserim.
Kendine iyi bak. Kısa süre için de olsa senin gibi zeki bir polisle çalışmak benim için bir gurur oldu.
Benim için de komiserim. Umarım kızınız çabuk iyileşir.
Sağ ol, sağ ol. Aa, sizin oradaki şeflere de benden selam söyle, tamam mı?
Baş üstüne komiserim.
Aha! Aa! Ya, ya benim birdenbire nasıl da çişim geldi görüyor musunuz?
Ne? Ee, gelsin.
Aa, tamam.
Aha! Avni bak. Senin gözlerinin altı da acayip çökmüş, görüyor musun?
He? Gözlerimin altı mı çökmüş?
Evet evet. Senin gözlerinden belli. Senin de çişin gelmiş abicim.
Hay hay hay. Çok doğru bildiniz Cem komiserim. Benim de çok çişim geldi. Hatta yoldan beri çişim var da tutuyorum işte.
Başka çişi gelen? Tayfun.
Yok komiserim, ben böyle iyiyim.
Tayfun senin de geldi.
Ha, tabii ki geldi çiş. Evet, bir miktar geldi. Görüyor musunuz ya? Gelmeden önce haber vermiyor ki bu. Of.
Yani bizi yalnız bırakmak için bir bahane uyduracağım diye bundan daha iğrenç olamazdınız arkadaşlar. Sevgili Cem başta olmak üzere hepinizi çok tebrik ediyorum yani.
Ben de en iyisi gidip çocuklara göz kulak olayım.
Hadi şurası.
Berk sen de geliyorsun.
Baş üstüne komiserim.
Ee Memoli?
Ee Ege güzeli?
Önce ben sordum.
Önce sen mi sordun?
Evet, önce ben sordum.
Kusura bakma Eleniciğim ama ne yazık ki güzel Türkçemizde e demek başlı başına bir soru sayılmıyor.
Ben bundan sonra ne olacak demek istedim.
Ha, öyle desene.
Neyse. Cevabı Atina'ya faksla gönderebilirsin.
Dur Ege güzeli dur. Benim gibi bir adam için böyle riskli sorulara dan diye cevap vermek hiç de öyle kolay iş değil.
Riskli sorular mı?
Cevabını benim de hiç bilmediğim sorular yani.
Neyse.
Evvelsi gece için özür dilemem gerekiyorsa...
Hayatımın en güzel gecesi için özür dileme.
O zaman ne dememi istiyorsun Ege güzeli?
Ne istersen.
Peki o zaman hemen düzeltiyorum. Sana ne dememi isterdin Ege güzeli? Hangi cevap seni daha çok mutlu ederdi?
Bir gün geri gel demen galiba.
Ben şimdi de sana git demiyorum ki Ege güzel.
Git demiyor musun?
Ama gitmek zorundasın.
Doğru. Gitmek zorundayım.
Bak ikimiz de polisiz. Ve ikimiz için de görev her şeyden önde gelir. Ama bir gün olur da bir imkan olursa ve gelip beni bulursan, belki o zaman,
Belki o zaman.
belki o zaman her şey daha farklı olabilir Ege güzeli.
Ben her zaman senin Ege güzelin olarak kalmak istiyorum Memoli.
Merak etme. Hep öyle kalacaksın zaten. Hep öyle kalacaksın.
Seni çok özleyeceğim Memoli.
Ebe Ege güzeli. Ebe Ege güzeli.
Dikkat dikkat. Olimpik Hava Yolları'nın üç yüz yirmi iki sefer sayılı Atina uçuşu iki yüz iki nolu boarding kapısından yapılacaktır. Olimpik Hava Yolları'nın üç yüz yirmi iki sefer sayılı Atina nolu boarding kapısından yapılacaktır.
Bu senin uçağın değil mi Ege güzeli?
Ya benim uçağım. Veda vakti geldi galiba.
Veda vakti mi? Veda bir daha birbirlerini göremeyecek insanlar içindir Ege güzeli.
Oysa ki biz...
Oysa ki biz Memoli ile Ege güzeliyiz. Biz bir gün yine bir yerde bir şekilde buluşuruz nasıl olsa.
Söz mü Memoli?
Söz Ege güzeli.
Eh, iyi o zaman. Şimdi rahat rahat gidebilirim.
Ah, az kalsın unutuyordum. Al Ege güzeli, bu senin için.
Aman tanrım, çok teşekkür ederim. Çok iyisin, çok harikasın. Biliyordum, biliyordum yüzük.
Yüzük mü? E,
Bu yüzük değil Memoli.
e, evet. Ne yazık ki değil Ege güzeli.
Peki bu ne Memoli?
Bu senin bana ilk çift kaşar tost yaptığın gecede baş başa Monopoly oynadığımızda kullandığım piyonun Eleni.
Piyonum mu?
Evet. Hani sen onca piyonun içinden bu ütü şeklinde olanı seçmiştin ya. Hani zar attıktan sonra onu böyle caddenin üstünde kaydırıyordun.
Ne?
Ya neyse. Ama yine de seni hayal kırıklığına uğrattığım için özür dilerim. Ya, sadece bunun sana o geceyi hatırlatabileceğini düşünmüştüm.
Bu en güzel hediye Memoli.
Ne güzel o zaman.
Biz geldik.
Aa, kusura bakma baba. Elinin uçağını anons ettiler diye geldik. Ama işiniz bitmediyse biz tuvalete tekrar dönebiliriz. Buyurun başkomiserim, arkadaşlar tuvalete.
Hayır hayır hayır.
Hadi.
Durun arkadaşlar. Biz konuştuk zaten.
Zaten veda etmiyoruz ki.
Eleni gitmiyor mu yoksa?
Yok canım, Eleni gidiyor.
Evet, gidiyorum.
Tamam, benim başka sorum yok.
Ay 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 ay.
Ne oldu Avni?
Benim şimdi gerçekten çişim geldi başkomiserim.
Aa.
Olimpik Hava Yolları'nın üç yüz yirmi iki sefer sayılı Atina uçuşu iki yüz iki nolu boarding kapısından yapılacaktır. Yolcuların uçuşa Rica olunur.
Gitme vakti geldi.
Olimpik Hava Yolları'nın
Ben hemen gideyim.
Tamam.
Kendinize iyi bakın.
Tamam.
Sen de kendine iyi bak kızım.
Sen de iyi bak.
Güle güle.
Güle güle.
Güle güle.
Dikkatli uçun komiserim.
Ya o ne demek şimdi ya?
Dikkatli uçun demek. Yani inşallah sağ salim konarsınız öteki tarafa demek.
Ebe Ege güzeli. Ebe Ege güzeli. Hadi gidip bir şeyler yiyelim. Bu ne ya?
Nisan yağmur şimdi geçer.
Bizim dürümcüde buluşuyoruz o zaman, tamam mı?
Tamam
Benim arabam otoparkta çocuk.
Hadi.
Baba sen iyisin değil mi?
İyiyim Cem, iyiyim. Böylesi daha iyi oldu aslında. Allah Allah, bu kimin numarası ya? Alo? Eleni?
Ana!
Telefon Kartal beni aramak mı istedin? Tabii tabii, sen uçağa binene kadar konuşabiliriz. Bir saniye Ege güzeli. Hadi dürümcüde görüşürüz.
Tamam
hadi, tamam, hadi. Hadi. Kalabalık mı? Boş olsa ne güzel ayaklarını uzatabilirdim. Memoli'yi mi arıyorsun güzelim? Memoli'yi arıyorsan Memoli burada.
Ποιος είσαι εσύ; Φύγε από πάνω μου αυτή τη στιγμή.
Ne?
Ξαφνικά φύγεις από πάνω μου, καταλαβαίνεις, σου λέω.
Ne diyorsun sen be? Önce arkadaşa iki üç cami, saray, müze falan göstereceğiz. Ondan sonra bir kebapçıya götürüp acılı bir kebap yedirip midesini bozacağız. Ondan sonra da... <laughs> Ondan sonra da bir ekip arabasına teslim edip biz yolumuza bakacağız. <laughs>
Dikkat edin de önce ben sizi ekmeyeyim.
Ne? Aman!
Ebe Eleni, ebe Eleni. Ne dedim ben ya?
Ebe Eleni dedin. Ebe ne demek Memoli?
Bak oraya oraya oraya.
Ψηλά τα χέρια, μην κουνηθεί κανείς. Αστυνομία.
Baba.
Αστυνομία, μην κουνηθεί κανείς. Ψηλά τα χέρια.
Ne diyorsun sen kardeşim?
Eller yukarı, kimse kıpırdamasın.
Eller yukarı, kimse kıpırdamasın.
Hı.
Polis.
Polis!
Güle güle Ege güzel.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.